Hepinize merhaba Zengin Koyan karşısında. Bugün sizlerle beraber bu TAS 23 yeniden nasıl indirilir onu göstereceğim. Bu arada ölmedim, merak etmeyin. Neden video atmıyorum onu söyleyeyim abi. İçerik bulamıyorum. İçerik bulamıyorum. Biz ilk olarak burada ZArchiver'ımıza giriyoruz. Sonra buradan download diyoruz. Buradan görüntüle, kopyala. Şimdi burası çok önemli. Dataya girdiğimizde burada bu klasörde Android erişim kısıtlaması var diyor. Ama tabii ben bunu <clears throat> yaptığım için göstermeyeceğim. Ama biraz açıklamalarını şey yapalım ilk olarak. Şimdi buradan download'ı gelin. Buradan görüntüle. Buraya basılı tutun ve burada yeniden adlandıra basın. Sonra buradan kopyalayın. Ve son olarak dediğim yani şu ayarlardan ben tabi yanlışlıkla sildim, dosya yöneticisine şey yapacağınız. Her telefonda olur, fark etmez. Benimki Xiaomi mesela. Yani dur, buradan değil, pardon. Play Store'dan Xiaomi dosya yöneticisi diyor buradan. Yani herhangi bir dosya yöneticisi falan olur. Şimdi açalım bunu. Şimdi buradan sağa kaydıralım. Burada Android diyor. Buradan dataya tıklıyoruz. Ama burada dosya gözükmeyeceğiz. Burada dosyalarda görüntüleye basıyoruz. Sonra buradan Android data diyoruz. Sonra buradan şuradaki 3 noktaya tıklıyoruz ve yeni klasör diyoruz. Buradan gördüğünüz gibi kopyalayacağız. Yapıştıracağız yani. Kastığım. Yani bu sadece datada oluyor diye biliyorum. OBB'de ben OBB'de sorunsuz şekilde yaptım. Sonra buradan çoklu pencereden ZArchiver'ı silin. Sonra da geri açın. Gelip gelmediğini kontrol etmek için. Sonra buradan gelmiş gözükecek. Bunun içine tıklıyorsunuz. Burada Cache files falan diyor. Tabi burada eksik dosya olacak. Onu o <clears throat> zip dosyasının içine girip göstereyim hemen. Buradan geri download. Burada görüntüle. Buradan tıklıyoruz. O datada eksik bir dosya varsa buradan kopyalayabilirsiniz. Bu mod olmayacak. Ya çık şuradan. Ya çık. Allah Allah ya.
Videoda da bir kardeş terörü oluyor. Neyse, burada FSG Modding eksik olacaktır büyük ihtimal. Bunu kopyalıyoruz. Ben tabi yapmayacağım. Sonra buradan Android data. Bunu direkt kopyalamayın. Bu <clears throat> zip dosyasının içine girip yapıştırıyoruz. Sonra burada files yazacak ama burada kopyala yapıştırdıktan sonra burada 5 öge yazacak. O 5 ögeli dosyayı silin ve sonra tekrardan gelin download'a. Şöyle yine mesajını neyse. Buradan gelin Türk Soccer'a giriyoruz. Burada 2068 ögeli dosya var. Bunu yine aynı şekilde kopyalıyoruz. Ve sonra data. Sonra buradan giriyoruz ve yapıştırıyoruz. Bunun çıkartılması biraz uzun zaman alacak ama olsun. Yani bu <clears throat> ya OBB'de sorun olmadı yani. Buradan direkt görüntüle, şuradan şöyle kopyala falan. Sonra OBB'ye girin ve büyük ihtimal sizde sorunsuz bir şekilde olacaktır. Ve artık oyununuz hazır. Ve <clears throat> bunu başka videolardan gördüm ve test edelim şimdi. Ve gördüğünüz gibi buradan oyunumuz artık açıldı. Biraz açılması uzun sürecek ama gördüğünüz gibi oyunumuz artık açıldı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı ve alta yorum yapmayı unutmayın. Belki bunları <clears throat> derbi falan yapabilirim yani böyle. Birinci ligden falan var. Süper Lig takım falan. Ya da Premier Lig'den. Benim çekmediğim bir tane vardı. Pendik Spor'la Manchester United falan karşılaştırmıştım. Ne United City falan. Ama yemiştim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Zengin Konyalı kaçar.